Atlattırman Yakup. Aha. Oo, durma yerine. Oltayı üzerine kırdın oltayı. Oo, bir buçuk kiloluk. Yapıştır lan somon'u. Ay maşallah. Hani silikon? Ha, ne ettin silikonumu? Her kayanın arası balık doldu. Hangisi nerede belli değil. İşin sırrı yavaş sarımdı. Hoppala. Taştan gel Somali, taştan. Çat. Evet, levrek avına geldik. Önce su bulanık olduğu için şu anda Fuji Round limon kullanacağım. Daha sonra su üstü sahneleri de deneyeceğim. Şuna bir şans vermek istiyorum. Kefal, Savage Gear, Bullet Mullet yüzlük. Bakalım önce Fujin Round'la bir denemelere başlayalım. Hafiften bir dalga var. Su da güzel bulanık. Bakalım ne olur. Jiketli silikon kullanıyorsunuz. Sarımı çok yavaş yapmanız lazım. Atışını falan gösterelim size. Öyle atıyoruz. Çok yavaş. Hepten ölü yavaş. Bir de kış mevsimindeyiz şimdi. Balık hepten hantal. Ne kadar yavaş sararsanız o kadar iyi. Dipten dibe yakın ve yavaş yavaş. Çok yavaş. Bu şekilde sarıma devam edeceğiz. Somon muydu, levrek mi? Levrek miydi? Yapıştır. Somon. Levrek ne esettin? Evet. <laughs> Limonla levrek. Fujin round. Yakup çık oradan, Yakup geliyor.
Kafamı yararsın ha.
Geliyor Yakup, çık oradan. Ay ay çıkacak Yakup. Büyük de bir şey daha. Hoppala. <laughs> Fujin round kırıyor ortalığı.
Biraz az oltaları ya. İyi iyi. Ulan ne oluyor? Hangisi nerede? Ha? Her kayanın arası balık doldu. Hangisi nerede belli değil. Evet, bir balık daha geliyor. Ey maşallah, ey maşallah. Yıkılıyor orası. Hoppala. Ufak la. Ufak. Ya ne kadar acıdın öyle yuttun. Komple silikonu yuttun ve. Ha bu niye bu? Ya yıkayayım seni biraz. Hani silikon? Ha ne ettin silikonumu? Komple yutmuş. Ala! Geldi bir tane daha. Olcay yapıştır. Ey yaşa. Oo, şey de şov yaptı. Sonunda o da şov yaptı. Oy maşallah, oy maşallah. Savage mi o nedir? <laughs> Vurayım mı reis? Devam ediyor mu vuruşlar? Şu anda bir şey yok. Ben biraz istirahat edeyim. Savage'yi taktım ama yok. Ey maşallah, kudurdu levrek. Oo iyi ya. Sakın kenara birden atlattırma ha. İpi eline al. İpi eline al. Birden atlattırma Yakup. Aha! İpi eline al direkt sağda. Ey maşallah, ey maşallah. Kırılmadı, kırılmadı. Çıktı. <laughs> İyi, iyi. Bunlara ne oldu böyle şey etmeye başladılar? Silikonu komple yutmaya başladılar. Hah. Bu nasıl çıkacak bundan? Hadi bakalım vur gelsin. Neyse bunu çıkartalım. Yapıştır lan soğanı. Ay maşallah. Vurdu geldi. Hadi bakalım Yakup, sıra sende. Akıyor balık mübarek. Tabii ki arkadaşlar kafes patlamış. Bu yüzden böyle balık var. Levrek kafesi patlamış Trabzon'da. Arkadaşlar da avlıyorlar. Sıra sende. Ne o? Pembeye mi vurdu? Fujin'i. İyi, güzel. Serhat gelir gelmez ne ettin? Nereye sakladın balıkları?
Balıklar tünelde.
Alabildin mi bir şey?
Var bir şeycikler.
Hani bunlar?
Avruya avruya.
Oo, taşların arasını doldurdun değil mi? Mola verdin. Aha şimdi yapıştırdı bir Yakup. Oo, oo, büyük tabişe, büyük tabişe. Aman acele etme Yakup. Patlatma sakın. Oltayı ucu kırdın oltayı. Oo, bir buçuk kiloluk.
Ay maşallah.
Kırdın oltanın ucunu.
<laughs> Oltanın ucu koptu. Aman canım ucu koptu. <laughs> Ay maşallah.
Ey maşallah, ey maşallah. O nedir? Levrek.
Maşallah.
Ay, boşluk verdim ha, tüh. Boşluk verdim ha, boşluk. Büyük tabişe. Yetişin dostlar. Hop, muvala. Ha bu iyiydi ha. <laughs> Yakup koş. Bu da ambarlamış ya. Aha. Hey maşallah. Büyük tabişe Yakup. Oo, durma yerine. Hemen koştun geldin ha. Neyse bunu çıkarayım ben, videoyu burada bitireyim. Evet balıklarımız. Ben bu kadar aldım. Arkadaşlar da biraz aldılar. Yani herkes bir aksiyon yaşadı. Balıklarımız kırk kırk beş santim, hepsi limit üzeri. Güzel balıklar. Hepsini de Fujin Round'dan aldım ben. Diğer arkadaşlar limonlara, limon sahtelerle balık aldılar.
Siz neydi? Sizi yaradana kurban olayım.
Bir sonraki avlarda buluşmak üzere. Hoşçakalın.